Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Minecraft hırsız polise benzer bir şey oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir harita var. Bu haritada arkadaşım Mustafa'ya karşı dövüşeceğiz.
Batuhan.
Efendim.
Batuhan.
Efendim.
Minecraft değil, Minecraft.
İşte Minecraft. Abi bak, evlerde chest olabiliyor, söyleyeyim. Evlerin içine gir abi. Kulelerde, evlerde chest var. Ne kadar çok puan toplarsan abi, elmaslı şey var chestlerde. Onları toplarsan bir de o var.
Abi ben şey.
Allah, adam gelmiş. Vurma abi. Salak, dövüşeceğiz dövüşeceğiz, anlamıyor musun?
Tamam tamam. Hadi.
Oh, gelme. Ben chest al, chest toplayacağım.
Chest boş mu lan? Boş mu chest? Oğlum vuramıyorum ki zaten.
Ç- ben aldım o abi. <laughs>
Ne aldın?
Ben aldım. Ben şu an evlerde chest topluyorum.
Tabii kendisi map'i biliyor. Aha yatağı yap.
Hayır abi, ben oynamıyorum ki şu an. Kardeşim Emre oynuyor. O mapleri bilmiyor. Ben tek başıma yaptım. Kendi kendiliğine hareket ediyor. Işık gördüğü yere gidiyor. Kopya vereyim. Işık gördüğün yere git abi.
Yap yap. Burada zombi yok ki.
Zombi olacak değil ya. Abi birbirimize karşı dövüşeceğiz.
P V P açık değil ki.
Açık. Açtım.
Yok oldu. Ya.
Sen neredesin ki?
Hep tahta kılıç, tahta kılıç. Ne yapayım tahta kılıçları lan? Aha.
Abi şansa bak ya kardeşimin. İki tane şey var. Biri patlıyor, biri şey oluyor abi. Kapıyı açıyor. Kardeşim bir bastı, kapı açıldı. Patlamadı ev. Kapı açıldı.
Ben
Neredesin? Gel bili bili.
Neredesin lan?
Sen neredesin? Ben chest topluyorum. Şu an bir kuyunun yanında kardeşim.
uf, sıkma.
Gelme ıslak sopayla döverim.
<coughs> Islak sopayla dövermiş. Allah! <laughs> Adam ka- kazandın.
Ölmedin ki.
Hayır, öldüm.
Ya kazandım işte.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Böyle arkadan parkur bileceksin.
Kazanan Mustafa oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bay bay. Durun ışınlanalım öyle.
Hele bir abone olun lan.
Evet.
Abonemiz yok hiç. <laughs>
<laughs> Allah Allah.